Merhaba arkadaşlar, benim İrcan, bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyorum. Skywars arkadaşlar hatalı. Diğer videomda da demiştim. Şöyle başladı bile, ben şöyle geç kaldım. Şöyle arkadaşlar kırmamız gerekiyor. Biraz zor oluyor. Şöyle eğilip kalkmamız gerekiyor, zıpla. Heh, kırıldı gördüğünüz gibi. Böyle yap. Ben böyle yapınca kırılıyor anca. Birkaç şeyi hatalı arkadaşlar. Her şeyin. Serverin. Ya bende hatalı ya komple hatalı arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum. Bence komple hatalı çünkü Osman'la oynamaya çalıştık. Onda da aynı sorun oluyordu. Açılsam. Şimdilik tahta kılıçtan daha iyi kılıçlar var. Onun için almayacağım tahtayı. Ekmek alalım. Çekil pampaya. Hemen şuralarda da var sandıklar. Allah düşmeyek. İyi. Bazılarında arkadaşlar elmas kılıç da çıkabiliyor. Onun için bu iyi, daha iyisi var. Şu anda ben elmas kılıç arıyorum arkadaşlar. Bulabileceğim mi bakayım. Altın var. Diğer adama atarak. Dur. Diğer adam nerede? Heh, gel. Gel buraya lan. Aldı galiba. Biz içeriye girelim. O gelmese de olur. Lan gir. Ne oluyor oğlum, bir altın geliyor gelmiyor. Benden oynuyor. Zıp. Hadi hadi. Yani buradaki sandıklar. Evet. Pantolon yok lan. Hah, geldi. Dediğim gibi geldi. Süper. Lan hani pantolon?
Götte de yanıp sönüyorum bakın pantolon yok. Hayret. Lan. Ben kazandım. Evet. 6 join. Ben kazandım arkadaşlar. Skywars oley, ilk defa. İlk defa kazandım. 3 dakikada Skywars kazandım. İyi. İyi. Beleşten Skywars kazandık. Güzel oldu bu da. 3 dakikalık video. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Büyük bir başarı elde ettik. Çok önemli. 6 lira verdi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.